Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Çin, Türkiye, Rusya ve Güney Kore ile mega anlaşması, dünyanın uykularını kaçıracak hamle proje. Değerli izleyenler, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkiye'nin ilk nükleer güç santrali olan Akkuyu Nükleer Güç Santrali'ni ziyaret ederek işçilerle bayramlaştı. Daha sonra gazetecilere konuşan Bayraktar, deprem bölgesinde olduğunu hatırlattı. Bayraktar, bakan olarak ilk ziyaretimi deprem bölgelerine yaptım, ardından Şırnak'a gittim, orada çok önemli bir petrol bulduk. Yaklaşık 30 bine yakın işçi kardeşimizle bayramlaşmak üzere buraya geldik. Çalışmalarla ilgili yöneticilerden bilgi aldık ifadelerini kullandı. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde Türkiye'nin elektrik ihtiyacının yaklaşık %10'unun karşılanacağını vurgulayan Bakan Bayraktar, bu proje çok önemli. Burada Türkiye'nin elektrik ihtiyacının yaklaşık %10'u karşılanacak. En az bunun kadar önemli bu projeyi biz karbonsuz şekilde üretmiş olacağız dedi. Türkiye'nin nükleer enerji ekosistemine çok önemli bir katkı sağlıyor. İnsan kaynağı ve endüstri yönetimiyle katkı sağlıyor. Yaklaşık 800 civarında talebemiz yurt dışında eğitim aldı ve yurda döndü. 300'e yakını burada çalışıyor. Dolayısıyla istihdam, insan kaynağı yetiştirme kaynağıyla önem arz ediyor. Yerel halka da kazandıran bir proje. Yaklaşık 6,5 milyar dolarlık yerel sanayiye, Türkiye sanayisine katkısı olan proje ifadelerini kullandı. Öte yandan edinilen bilgilere göre Sinop'ta yapılacak ikinci nükleer santral için Rusya ve Güney Kore ile Trakya bölgesinde yapılacak üçüncü nükleer santral içinse Çin'le görüşülen ülkeler arasında. Çin CTB Aviation'ın İcra Kurulu Başkanı Ji Chen, Türkiye ile uçak gönderimi konusunda anlaşma yaptıklarını duyurmuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.